Mutfağında kahvaltı için börek yapımı var. Yufkamızı Melis açıyor. İlk defa yufka açan Melis'in yufkası harika oldu. Şimdi açma işlemini tamamlayınca keseceğiz. Gül börek yapıp patatesli kızartacağız. Şimdi açılan yufkayı dörde bölüyoruz. Gül börek yapacak.
Yamuk mu?
Yo, çok güzel. Şimdi istediğin gibi içine patatesli harcımızdan koyabiliriz. Kaşık getirelim. Şimdi gül börek yaptık. Şimdi diğerlerinin yapım aşamasını gösteriyorum. Evet. Ortaya kıymamızı koyuyoruz. Kenarlara da çekiyoruz güzelce. Yapıyoruz şimdi.
Şimdi içini doldurduk. Bunu saracağız gül şeklinde.
Evet. Harika. Şöyle tepsiye alabiliriz. Yağda kızartacağız çünkü. Fırında değil. Yapmaya devam ediyoruz.
Biraz daha koyayım içine.
Koyalım. Yufkayı kapatacak kadar koyuyoruz. Bolca yensin. Evet. Sıra geldi son dilime. Şimdi Melis'in ellerinden hazırlanan gül böreklerimiz tamam. Kızartma aşamasına geçiyoruz. İstenirse bu aşamada kızartmayla uğraşılmaz. Sadece fırında da yapılabilir. Biz bugün kızartma şeklinde yapacağız. Böylece tavaya yerleştiriyoruz.
Kızarırken şöyle üzerlerine de kızgın yağdan gezdiriyorum. Bu da bir püf noktası. Bir taraftan üstü de hamur kalmadan çıtır çıtır kızarmaya devam edecek. Hamurumuzda un, tuz, su var. Başka hiçbir şey ilave etmedim. Hemen kahvaltı için çok pratik yapılabilecek bir börek şekli. Çıtır çıtır. Şöyle iki tarafta nar gibi kızarınca tavadan alıyorum. Araları da hamur kalmayacak şekilde kızarmış oluyor. Yani bir 5 dakika sürmüyor. 2 dakika bir taraf, 2 dakika bir taraf derken çıtır çıtır kızarıyor. Şimdi kızaran gül böreklerimizi alıyorum. Şöyle fazla yağını çeksin diye de altına kağıt havlu serdim. Diğerlerini kızartmaya devam edeceğim. Tülin'in mutfağında bugün kahvaltıya Melis'in ellerinden yufka açtı ve gül böreği yaptı. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.